Arkadaşlar merhaba. Bugün muhteşem bir aracın videosunu çekeceğiz. Bayram Karateke'nin aracı muhteşem bir araç. Politech kaplama. Özellikle Politech grubuna teşekkür ediyoruz bu aracı kapladığı için. Şu an fuar alanındayız. Fuardan önceki günde bu aracı çekiyoruz. Burası fuar alanı. Bayram'a bir kez daha teşekkür ederim bize bu imkanı sağladığı için. Şimdi o aracı göstereceğiz. İşte araç.
Arkadaşlar bu muhteşem aracın sahibi Bayram'la birlikteyiz. Fuardan önce Bayram, önce bir fuar için seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şu an gerçekleşecek pazar günü.
Aynen öyle.
Muhteşem bir fuar bizi bekliyor diyebiliriz değil mi?
Kesinlikle İstanbul'da en iyiler olacağına, en iyilerden biri olacağını iddia edebilirim yani bu zamana kadar.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Muhteşem bir fuar olacak. Araçla ilgili biraz bahsetmek istersek aracın çok güzel ilk önce.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Maşallah diyelim. Allah nazardan saklasın. Aracın air sisteminden lastikler, jantlar muhteşem gözüküyor. Biraz araçla ilgili senden bir bilgi alabilir miyiz acaba?
Tabii ki alabiliriz. Aracımın tamponları özel yapımdır. Kaputum özel yapımdır. Aracın kaplaması Politek tarafından kaplanmıştır. Hologram kaplamadır. Aynı zamanda sökülebilir kaplamadır. Yani şöyle boya gibi atılıp ama sökülen bir kaplamadır.
Sökülebilir kaplama. Süper.
Tabii tabancayla atılıyor bu. Yani biz de ilk defa yaptık bunu. Kaplamanın sıkıntılarını yaşamıyorsun bu araçta.
Araç yıkamada problem oluyor mu?
Kesinlikle hiçbir problem yok. Aksine normalinden daha iyi yıkayabiliyorsun. Tabii tabii.
Aa süper.
Yani çizilme olayına tamamen karşı. Mesela çizildiği zaman bu araç senin aracının alt zeminine zarar vermiyor.
Harika bir sistem demek lazım.
Tabii tabii. Yani şöyle söyleyebilirim. Kaza yapmış bir aracı gördüm. Politekli. Kaputu ikiye bölünmüş ama boyasında hiçbir şey yok.
O kadar derecede iyi bir sistem diyelim, ne diyelim.
O derecede. Yani çok aşırı bir mikronu var. Yani çok sağlam bir şey. Gerçekten ben çok memnun kaldım. Yani kaplamada yaşadığım hiçbir sıkıntıyı bunda yaşamadım. Kaplama yaptırdım. En basit örnek vereyim. Tamponlarımın bütün kıvrımları şişmeye başlamıştı.
Kalkmaya tabii ki bir ufak.
Tabii kalkmaya başladı. Bunda öyle bir şey yok. Adam boya gibi atıyor bunu. Sonrasında işte aynı boya gibi pastacılığa da yapabiliyorsun. Buna boya koruma da yapabiliyorsun. Tabii tabii kaplamada bunu yapamıyorsun mesela.
Aa süper. Çok ileri bir teknoloji demek lazım aslında.
Kesinlikle çok ileri bir teknoloji ve bunu İstanbul'da yapan tek kişi var. Politek Garaj'dır. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum.
O zaman Politek Garaj'a teşekkür edelim. Buradan Bayram Karateke aracılığıyla.
Aynen öyle. Yani ellerine, emeklerine sağlık. Gerçekten arabamın üzerinde çok emekleri var. Bayağı uğraştılar. Ellerinden geleni yaptılar. Yaklaşık bir hafta kadar onlarda kaldı.
Bir hafta kadar işlem sürdü neredeyse o zaman.
Tabii. Evet. Yani gerçekten sağlam bir işçilik yapıyorlar. Aracın üstüne 3 kat kaplama atıyorlar.
3 kat kaplama atıyorlar.
3 kat kaplama atıyorlar.
Bayram gerçekten muhteşem bir emek var diyelim bunda.
Aynen öyle.
Sen zaten bu aracı daha önce de sendeydi.
Bu araç bendeydi, evet.
Uzun yıllar sendeydi.
Yani 2 senedir bende.
2 senedir sende. Birçok değişiklik yaptın. Jantlarından, arabanın air'larından, dikiz aynalarından, iç dizaynından birçok değişiklik yaptın.
Tabii ki, tabii ki.
Hepsini ayrı ayrı gösterdik arkadaşlara zaten. Benim son olarak söylemek istediğim şey şu. Önümüzde bir fuar var. Yine tekrar fuara döneceğim.
Aynen.
Bu araç da fuarda olacak. Görmek isteyenleri de yine bekliyoruz fuara.
Tabii ki.
Herkesi fuara bekliyoruz.
Politek farklı farklı araçlarını burada 20 tane farklı araçlarını sergileyecek. Şuna iddia edebilirim. Çok Şahane araçlar getirecek.
Politech'in yine böyle kapladığı araçları 20 tane aracı buraya getirecek.
Yani tabii. Aynen öyle. Yani Türkiye'de görmediğimiz araçlar bugün burada olacak. O gün burada olacak.
22 Ağustos Pazar günü arkadaşlar fuarda Polytech'in yaptığı araçlar burada olacak ve birçok farklı değişik araçlar da burada olacaklar.
Aynen öyle.
Öyle diyebiliriz değil mi?
Yani şöyle söyleyebilirim sana, Türkiye'nin en yüksek pick-up'ı burada olacak.
En yüksek pick-up'ı da burada olacak.
En yüksek pick-up'ı burada olacak. Bu alanda.
Daha da konuşacak sürprizler kaçmasın.
Çok fazla.
Çok farklı araçlar burada olacak. Ondan eminim, biliyorum.
Yani
Bayram buyur, tabii dinliyoruz.
şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin dört bir yanından katılım olacak. İşte Trabzon, Ankara, Eskişehir, Bursa, Balıkesir, Burdur, Trakya. Yani daha sayamadığım birçok il var. Hatta bugün bir arkadaşım aradı. Bolu'dan tek aracımla geleceğim dedi. Türkiye'de tek dedi. İnşallah ben o arkadaşa da buradan selam yolluyorum. Bekliyoruz. Yerini de ayırdık. Bunun gibi nice araçlar gelecek. İnşallah dediğim gibi İstanbul'da tekler arasında olmayı düşünüyoruz.
Zaten bir önceki 2019 fuarda bunu gösterdin.
Aynen öyle.
Biz yakından takip ediyoruz bildiğimiz için. Bilmeyenler için de birçok yerde görebilirler. Hatta Çekmeköy Family sayfasında izleyebilirler.
Kesinlikle.
Bayram, ben sana teşekkür ediyorum. Beni kırmadın.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Estağfurullah, ne demek?
Çok teşekkür ederim.
Biz de bize zaman ayırdığın için biz sana teşekkür ederiz.
Ne demek, her zaman
Her zaman yanımızdasın. Biz dostuz, biz arkadaşız.
biz dostuz, bir arkadaşız tabii ki.
Dediğim gibi. Aynen öyle.
Her ondan hiç şüphe yok. Arkadaşlar bu muhteşem aracın yanından bugünlük bu kadar. 22 Ağustos Pazar günü bu araç ve daha fazlasını görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.